Talk showcuların ortak bir şarkısı olduğunu keşfettik. Ben yıllar önce, <laughs> yıllar sonra Gemilerde Talim Var diye bir albüm yaptım. Cem de yıllar önce, hatırlıyor musun hocam?
Hatırlıyorum tabii ama nasıl buldun ki onu?
Abi bulduk. Cem'in yıllar önce kendi sesinden Gemilerde Talim Var'ı daha 9 yaşındayken
9 değil, 78, 5.
5. Evet.
Onu internette mi verdin?
Ama ses 9 gibi çıkıyor. Yani 5 de. Seste bir 9 edası var.
Yok yok, 78.
Gemilerde Talim Var hep beraber Cem Yılmaz'dan bir dinleyelim.
Ya hadi canım.
Gemilerde talim var ne bahriyeli yarim var. O da gitti gelmedi ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim.
Vay be. İşte şov bu.
Mazhar abi, Mazhar abi böyle bitse iyi. Bu şarkıyla bitse iyi.
Hayır.
Arkasından gelen şarkıya bakın şimdi. Adamın 5 yaşında girdiği namelere, yerlere bakın.
Akşam oldu, hüzünlendim ben yine, hasret kaldım gözlerim
Hafız Burhan gibi çıkıyor.
rengine. Ah, hasret kaldım gözlerim
Bende yok bu kaset.
Vallahi.
rengine.
Vallahi yok.